Elhamdülillahillezî hedânâ lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh ve mâ tevfîqî ve i'tisâmî illâ billâh. Kad câet rusulu rabbinâ bil hakkı sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Allahümme salli sahbihi ve sellem. Sallu alâ tabîbi kulûbinâ Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ve sellem. Euzu billahi semi'il alîm mineşşeytanirracim. Rabbi e'udhu bike min hemezâti'ş-şeyâtîn ve e'udhu bike rabben yahdurûn. Bismillahirrahmanirrahim. İqtarabe linnâsi hisâbuhum ve hum fî gafletin mu'ridûn. Sadakallâhu'l azîm. Allahümme enfa'nâ bil Kur'ânil azîm. Ve barik lenâ fîhî velhamdülillâhi rabbil âlemin. Estağfirullâhel hayyel kayyûm. Hassantukum bil hayyil kayyûm ellezî lâ yemûtu ebedâ. Ve defa'tu ankumus sû'e bilâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azîm. Ebu Umame radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadis-i şerifte La tekûmus sâ'atu hattâ ya'mide'r-raculu ilen-nibtiyyeti feyetezevvecehâ alâ ma'îşetin ve yetruke binte ammihi lâ yanzuru ileyhâ. Kıyamet kopmadan evvel olacaklar bahsinde, kıyamet kopmadan ne olacak? Şu da olacak buyuruyor. Bir adam amcasının kızı, yani soylu bir aileyi, amca kızıyla evlenmek helal mıdır? Helaldir. Bak Taberani hadisinde zaten benâti ammike, benâti ammatike, benâti halike, benâti halatike, amcanın, efendim halanın, dayının, teyzenin kızlarını biz sana helal ettik ayet-i kerimesiyle de sabittir. Bunlara tabii ki akraba evliliği sakat yapar, şu yapar, bu yapar gibi safsatalarla efendim e, ters düşmek Allah muhafaza. Hele bir de yasak, haram gibi konuşmak insanı dinden çıkaracak, imansız bırakacak bir durumdur. Bu sakatlık yedi kat yabancı ile evlenenlerde de Allah mukadder buyurmuşsa görülmektedir. En yakınıyla evlenende de, mahrem olan birisiyle, amcasının teyzesinin kızıyla evlenenlerde de beş on çocuğu olduğu halde hiçbirinde sakatlık görülmeyenlerde çoktur. Ancak burada bir mesele nedir?
E, süt karışması tehlikesinden dolayı süt olursa bir sakatlık durumu e, tehlikesi çok ileridedir. Bu da eskiden köylerde tabii ki e, büyüyünce birbirlerine mahrem olsunlar, yanlarına çıkabilsinler, görüşebilsinler diye. Karadeniz'de de çok var bu. Diğer bölgeleri bilmiyorum. E, çocukken bebekleri, işte böyle amca çocukları, teyze, dayı, hala kızları, oğlanları böyle birbirine emdirirler. Anneleri birbirini emdirirler. Bu da sonra zamanla unutulabilir. Ee, tabii ki o çocukların büyümesi, evlenecek çağa gelmesi yirmi sene geçer. O arada buna şahit olan e, kişiler ölebilir. Dolayısıyla bu çocuklara da bak siz sütsünüz, aranızda sütlük var. Sakın birbirinize sevdalanmayın, birbirinizle evlenemezsiniz. Haramdır bu senin kardeşin şeklinde bir bilgi verilmemişse veya verilmiş de efendim bu gelişmemişse, konuşulmayarak unutulmuşsa, hele bir de memleketlerden sonra tabii İstanbullara falan gelinip de aileler arasında bu irtibatlar azalmışsa, e, konular gündemden kalkmışsa, e, bu şekilde e, maalesef e, birçok e, süt insanların birbiriyle evlendikleri e, meydandadır. Sonradan kaç tane çocuk yaptıktan sonra bunu öğrenenler mevcuttur. Bu çok zor bir durumdur. Yani süt kardeşi olan bir insandan evlenmiştir, bilmeyerek evlenilmiştir. Sonradan kaç sene sonra, bak geçen ta birisi diyor ki teyzem ölürken diyor, ölürken <laughs> ya mübarek kadın ölürkene ne lüzum var, bu bundan evlenirken neredeydin? Ta kadın ölürken diyor, demesin mi ki siz de süstünüz siz. Allah Allah. Hadi sana Allah rahmet etsin de bize ne olacak yani şimdi? Sen gidiyorsun. Karıştırdı kaldı şimdi. Adamın üç tane çocuğu var. Olay karıştı ya. Tabii bunun fetvası var. Şimdi burada o fetvayı şey yapamayız. Detayına girmiyorum. Ancak e, yani olmuyor tabii. Şimdi bu şahit olanlar şahitliğini gizlemeyecek, diyecek ki şudur budur. E şahitlerin de doğru yanlış olma ihtimalleri vardır. Değil mi efendim? Hafızası yerinde midir? Bunamış mıdır? Öyle mi değil mi? E, ölüm döşeğine kadar söylememiştir. Ölüm döşeğinde e, belki aklı başından gitmiştir. Öyle de oluyor değil mi? Bazı lafları tutarsızsa o da bir şahitlik yerine geçmez. Bunların fıkıhta hükümleri var. Ancak e, süt olmadıktan sonra, süt olduğu zaman ki çoğu akraba evliliklerinde böyle süt e, vardır. Sonradan bu unutulmuştur. Ondan sonra çocuklar sakat kalmasına sebebiyet olmuş olabilir. Çünkü aynı kardeş evliliği gibidir. Yahrumu miner radâ mâ yahrumu minen neseb. Fıkıhta ne diyor? Efendim soydan ne haramsa sütten de o haramdır. Yani soydan annen nasılsa, soydan kızın nasılsa, soydan kardeşin nasılsa, sütten anan, sütten bacın, sütten kızın da aynıdır. Dolayısıyla bu sakatlıklara sebebiyet veriyor. Bu ayrı ama arada süt olmayan e, diğer e, efendim akraba evlilikleri Sakıncasızdır. İşte kıyamet kopmadan olacaklardan birini bahsederken soylu, asil, halasının kızı, amcasının kızı, yani soyunu sopunu bildiği, fakat fakir diye onu bırakır diyor, hiç tarafına bakmaz, gider soysuz, efendim, neydi belirsiz işte diyelim. Hadis-i şerifteki geçen ifadeyi aynen de tercüme etmek bazı kere uygun elverişli olmayabilir. Ancak soysuz diyoruz olan bir kadını parası var diye, zengindir diye, maişet ve geçim temininde bana yardımcı olur diye onunla evlenmeden kıyamet kopmaz. Yani hakikaten e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurduğu tünkihul mer'at li erba'in, dört şeyden sebep kadın nikahlanır buyururken bir tanesinde de limaliha ve cemaliha ve nesebiha, malı, güzelliği, soyu. Soyu da önemlidir tabi. Soylu bir aileden gelmesi. Tabi dini, bir de dindar olduğundan sebep evlenilebilir. Fe aleyke bidâtid din. Sen dindar olana bak, teribet yedak. Ellerin toprağa bulanmasın. E, ancak bu hadis-i şerifte ne, ne buyurulmak isteniyor? Yani o kadar geçim sıkıntısı yaşanacak, geçimine yardımcı olacağını bildiği kadın, zengin olan bir kadın, dairesi olan, arabası olan, işte veyahut kocasına bazı imkanlar sağlaması, maddi imkanlar sağlaması umulan kadın tercih edilecek. O kadın soysuz da olsa. Ama efendim en yakını, soylu, soyunu sopunu çok yakinen bildiği bir kadın, tertemiz, iffetli, namuslu, şerefli, haysiyetli, dindar, fakat fakir olduğu için tarafına bakılmayacak diyor. Allah Allah. Bu da vaki midir? Vakidir tabii şimdi e, insanlar ne acayip işler, parası var diye, şusu var, busu var diye ne kadınlarla evlenmeye kalkıyorlar gençler. Hiçbir şeyine bakmıyorlar. Kötü yolda mıdır, yollu mudur, yolsuz mudur, huylu mudur, huysuz mudur? Hiç namazlı mıdır, abdestli midir, Müslüman mıdır, dindar mıdır? Hiç onlara dikkat etmeden sırf geçim temini gözlerinde bulunuyor. Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri bu, bu, şey, bu türlü geçim sıkıntılarından bizi muhafaza etsin. E böyle bir imtihana tabi tutulsak da Allah Teala soyluları, dindarları tercih etmeyi nasip etsin. Amin. Her işte bu budur. Evet. Ab- Abdullah radıyallahu anh'ta rivayet edilen diğer bir hadis-i şerifte.
İnne min emârâtiha en tuqta'al erham. Kıyamet alametlerinden. Akraba ilişkileri, ziyaretleri kesilecek. Bu çok anlatıldı. Ve yukhedel mal bi gayri hakkı. Mal haksız yere elde edilecek. Haksız kazançlar meydana gelecek. İşte rişvetler, faizler ve kumarlar vesaire. Ve tüsfeket dima, kan çok dökülecek. İnsanlar birbirini öldürecek, yaralayacak, bıçaklayacak, zarar verecek. Ve iştekidül karabeti karabetehu. En yakın akraba akrabasına darlığından, zorluğundan şikayetlenecek. La ya'udu aleyhi bir şey. O da ona bir şey vermeyecek. Ve yatûfe sâil lâ yud'u fî yedî şey. Dilenci dolaşacak, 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 eline bir şey konmayacak diyor. Tabi bunlar şu anda çok normal geliyor. Ama sahabe döneminde bu hadis-i şerifler buyurulduğu zaman da sahabe-i kiram o da mı olacak diyordu. O da mı olacak? Bu da olur mu diyordu yani. Fakat şimdi ne kadar normalleşti. Görüyorsunuz ki kıyamet ne kadar yaklaştı. Şimdi burada bir hadis-i şerif var. Uzun bir hadis-i şerif inşallah. İbn Ebi Dünya, Tabarani, İbn Asakir, Ebu Musa radıyallahu anh'tan rivayet ediyorlar. La tekûmus sa'atu. Kıyamet kopmayacak. Ta ki neler olacak? Hatta yüc'ale kitabullahi ârâ ve yekûnel İslâmu garîbâ. Allah'ın kitabı Kur'an utanç vesilesi olacak. Allah Allah. Ya bu ne iştir ya? Eskiden adam hafız, Kur'an hafızı, kari, okuyucu, şucu, bucu, Kur'an hizmetleriyle meşgul olan, Kur'an ilmiyle meşgul olan insan ne kadar itibarlıyken şimdi efendim hafız diye adama